YouTube'un en havalı kanalı Boarding Info'ya, Türkiye ve dünya havacılığından gelişmeleri derlediğim havacılık bültenine hoş geldiniz. Gelişmelere geçmeden önce isterseniz başlıklara kısaca göz atalım. Dubai Havalimanı'nda Emirates'in iki Boeing 777'si çarpışmaktan son anda kurtuldu. Son bir ay içinde ikinci kez Emirates uçuşlarında facianın eşiğinden dönüldü. Her iki olayın perde arkasında neler yaşandı? 2021'in teslimat ve sipariş rakamları belli oldu. Avrupalı imalatçı Airbus 2021'de üçüncü kez üst üste dünyanın en büyük uçak üreticisi oldu. Yıl boyunca kim kaç sipariş aldı, kaç teslimat yaptı? Avrupa hava sahasında hayalet uçuşların sayısı her geçen gün artıyor. ABD'de 5G tartışması tüm hızıyla sürüyor. FAA tampon bölgelere sahip olacak 50 havalimanının listesini açıkladı. Lufthansa grubu İtalya'nın yeni ulusal havayolu ITA'nın hisselerini almak için harekete geçti. Almanlar bu yatırımla neyi amaçlıyor? Boarding Info havacılık bülteni başlıyor. 9 Ocak'ta Emirates'in Boeing 777-300 uçağı Dubai Havalimanı'ndan EK524 sefer sayılı Haydarabad uçuşu için pist başına geldi. Dubai'de görüş şartları ve meteorolojik koşullar son derece iyiydi. Uçuşta görevli kokpit ekibi hava trafik kontrolörleriyle yaşanan bir yanlış anlaşılma neticesinde kalkış izni almadan uçağı piste koşturmaya başladı. Uçağın giderek hızlandığı pistte o esnada EK568 sefer sayılı Bangalore uçuşu yapmaya hazırlanan Emirates'e ait başka bir Boeing 777-300 vardı. Kule görevlileri olaya anında müdahale edip kalkış için piste giderek hızlanan pilotları uyardı ve 130 knot civarında kritik bir hız değerine ulaşılmışken kalkıştan son anda vazgeçildi. Emirates'e ait iki Boeing 777'nin şirketin kendi evi Dubai'de çarpışarak büyük bir faciaya neden olması kule görevlilerinin dikkati ve uyarısıyla son anda önlendi. Kalkıştan vazgeçen uçak geri taksi yapıp havalimanının kuzeyinde, hangarların olduğu bölgedeki bekleme alanına döndü. Uçağın aşırı ısınan frenlerinin soğuması gerekiyordu. O esnada uçağa dışarıdan hızlı bir teknik kontrol de yapıldı. Ardından da sürpriz bir şekilde yaklaşık 30 dakika sonra uçak aynı ekiple Haydarabad'a uçtu. Olayın nasıl gerçekleştiğiyle ilgili detaylar sonradan gün yüzüne çıktı. Kule görevlileri Bangalore seferi yapacak ekibe pistin taksi için uygun olduğunu belirten EK568 Clear Cross anonsunu yaptı. Ancak Haydarabad'a uçacak kokpit ekibi bu anonsu EK524 Clear for Takeoff olarak algıladı ve kendileri için kalkışa izin verildiğini düşünerek pistte hızlanmaya başladı. Sonra da facianın eşiğine gelindi. Benzeri olay 2001'de Milan Linate Havalimanı'nda yaşanmıştı. İskandinav Havayolu SAS'in McDonnell Douglas MD-87 uçağı yoğun sis altında kalkış için hızlanıp pistte taksi yapan küçük bir iş jetine çarpmış ve 118 kişi hayatını kaybetmişti. Havacılık tarihinin en büyük uçak kazası da benzeri bir senaryoyla 27 Mart 1977'de İspanya'nın Tenerife adasında yaşandı. Aynı anda kalkışa geçen Pan Am ve KLM'e ait iki Boeing 747 pistte çarpıştı ve 583 kişi yaşamını yitirdi. Dubai'de felaketin eşiğine gelinen bu korkunç olay Emirates'in yaklaşık bir ay içinde ikinci kritik vakası oldu. Kısa süre önce Emirates'in Dubai'den Washington Dulles'a yaptığı EK-231 sefer sayılı uçuşta da başka bir sorun yaşanmıştı. Boeing 777'nin bir önceki seferinden dönen pilotları Uçağın Master Kontrol panelindeki 3 değeri de prosedürde böyle bir şey olmamasına rağmen alışkanlık gereği sıfırladı. Washington'a uçacak ekip uçuş öncesi briefing sırasında bu kontrolleri yaparken sıfırlanan 3 değerin ikisini düzeltip yükseklik yani altitude değerini düzeltmeyi atladı. Bu esnada kabin ekibi veya teknik ekipten birilerinin kokpite girdiği ve dikkati dağılan 30 yıllık Etiyopyalı kaptan pilot ve yardımcısının bu ayarı yapmayı atladığı iddia ediliyor. Master kontrol panelindeki havalimanı irtifa ayarının sıfır olarak kalması ve sonrasında yaşananların oldukça tehlikeli bir duruma davetiye çıkardığı sanılıyor. Kalkışta pistin ucundaki emniyetli alandan ancak havalanabilen uçağın daha sonra havalimanı çevresindeki yapılara çok yakın geçerek çarpma tehlikesi atlattığı da iddia ediliyor. Uçak sorunsuz bir şekilde uçuşuna devam etse de FAA konuyla ilgili raporlama yapıp Emirates pilotlarının dönüş seferinde yolcu olarak uçmasına hükmetmişti. Emirates yönetimi son bir ayda yaşanan iki tehlikeli olay içinde kapsamlı bir iç soruşturma başlattı. Her iki olaylı uçuşta görev yapan pilotlar uçuşlardan çekildi. Avrupalı imalatçı Airbus 2021'de üçüncü kez üst üste dünyanın en büyük uçak üreticisi oldu. Yıl boyunca yapılan uçak teslimat rakamlarında Amerikalı rakibi Boeing'i neredeyse ikiye katlayan şirket büyük bir başarının altına imza attı. Airbus 2021'de müşterilerine bir önceki yıla göre %8 artışla 611 teslimat yaptı. Boeing ise 340 teslimatta kaldı. Airbus CEO'su Julien Faury, 2022'de üretimi artırmak ve karbondan arındırılmış bir havacılık endüstrisi için daha fazla yatırım yapacaklarını açıkladı. 2021'de her ne kadar Boeing teslimat konusunda Airbus'un çok gerisinde kalmış gibi görünse de 2020'ye kıyasla kendi başarısını büyük oranda artırdı. Zira Boeing 2020'de yalnızca 157 teslimat yapabilmişti. Amerikalı şirketin bu gelişiminin arkasında yaklaşık 2 yıl sonra 737 MAX'in gökyüzüne geri dönmesi ve teslimatlarının yeniden başlaması var. Sayısız üretim hatası tespit edilen ve teslimatları uzun süredir devam edemeyen 787 Dreamliner uçaklarındaki kriz, Boeing'in 2021 performansını ve teslimat rakamlarını ciddi şekilde aşağı çekti. Boeing 2020'de 41 adet 787 Dreamliner'ı müşterilerine teslim etmişti. 2021'de ise 14 adet Dreamliner teslim edilebildi. Her iki şirket de 2021'de aldığı yeni uçak siparişleriyle müşteri talebinde güçlü bir toparlanma gördü. Airbus tüm segmentlerde 29 farklı müşteriden 771 brüt sipariş almayı başardı. Sipariş iptalleri ve dönüşümleri de hesaba katıldığında 2021'deki net sipariş sayısı 507 olarak gerçekleşti. Bu bir önceki yıla göre net sipariş sayısının ikiye katlandığı anlamına geliyor. ABD'li Boeing'in 2021'de brüt sipariş sayısı 909, net sipariş sayısı ise 535 oldu. Bu rakamlar Boeing'i 2021'in en çok uçak satan şirketi yapmaya yetti. Ancak Airbus Aralık ayında Qantas ve Air France KLM'le bazı anlaşmalar yaptı. Bu anlaşma kapsamındaki rakamlar ve olası sipariş iptalleri de hesaba katıldığında nihai rakamların Ocak ayı sonunda açıklanacağı da duyuruldu. 2021'de de Boeing'in 737 MAX, Airbus'un A320 ailesi uçakları imalatçıların en çok sattığı modelleri olmaya devam etti. Özetle 2021'de Boeing en çok uçak satan şirket yarışını kazanmış olsa da Airbus üst üste 3. kez dünyanın en büyük uçak üreticisi unvanını kazanmayı başardı. Havacılık sektörünü bu iki şirket arasındaki büyük rekabetin domine ettiği gerçeği ise 2021'de de değişmedi.
Covid-19'un hızla yayılan Omikron varyantı dünya genelinde birçok hava yolunu binlerce uçuşunu iptal etmeye zorladı. Ancak bazı uçuşlar stratejik ve ekonomik sebeplerle iptal edilemiyor. Bu yüzden son günlerde Avrupa hava sahası, hava yollarının dünyanın en önemli havalimanlarındaki değerli slotlarını yani uçuş haklarını kaybetmek istemedikleri için neredeyse boş şekilde uçurduğu uçaklarla dolu. Bu tip uçuşlar hayalet uçuş olarak adlandırılıyor. Alman Lufthansa grubu slot korumak için kış boyunca 18.000 hayalet uçuş daha yapması gerektiğini açıkladı. Noel tatili yolcu sayısında önemli bir artış getirse de kış sezonunun geri kalanında hava yoluyla seyahat talebinin dünya genelinde Omikron nedeniyle düşük olması bekleniyor. Büyük havalimanlarındaki popüler rotalar için slot yani uçuş hakları son derece değerli. Bu yüzden hava yolları bu haklarını korumak için yüksek oranda uçuş garanti etmek zorunda. Bu yüzden şu an ekonomik olarak zarar etseler de bu hayalet uçuşları yapmak zorunda görünüyorlar. Normalde hava yolları bu slotlardaki haklarını kaybetmemek için uçuşların en az %80'ini gerçekleştirmek zorundaydı. Ancak Avrupa Birliği çevresel hassasiyetler ve ekonomik gerekçeleri haklı bularak hava yollarının mevcut slotlarını koruyabilmesi için uçuşların %50'sinin yapılmasının yeterli olacağına yönelik bir karar aldı. ABD Federal Havacılık İdaresi FAA de aynı nedenlerden dolayı 26 Mart'a kadar benzer minimum slot kullanım kurallarını uygulamaya aldı. Slot kısıtlaması New York John F. Kennedy ve LaGuardia ile Washington Reagan dahil olmak üzere birkaç ABD havalimanında geçerli. ABD'de 5G tartışması sürüyor. ABD Federal Havacılık İdaresi FAA, GSM operatörlerinin 19 Ocak'ta yeni 5G C-band hizmetini aktif hale getirdiğinde çeşitli tampon bölgelere sahip olacak 50 havalimanının listesini açıkladı. Önerilen tampon bölgelerin uçuşların aksama riskini azaltmaya yardımcı olacağını belirten FAA, bu konuda şirketlerden geri bildirim de istedi. Trafik hacmi, görüşün düşük olduğu günlerin sayısı ve coğrafi konum gibi etkenler tampon bölge seçimlerinde dikkate alındı. 5G operatörleri, radyo altimetre gibi düşük görüş şartlarının olduğu inişlerde kullanılan hassas uçuş enstrümanlarıyla 5G sinyallerinin birbirini etkileme ihtimalini en aza indirmek için 6 ay boyunca bu havaalanlarının yakınlarında vericilerini kapatmayı ve çeşitli ayarlamalar yapmayı da kabul etti. FAA ve ABD'li hava yollarının üye olduğu Airlines for America kuruluşu 5G hizmetinin kullanıma açılmasının ertelenmesini talep ediyordu. GSM operatörleri AT&T ve Verizon geçtiğimiz sene 80 milyar dolar bedelle aldıkları ihalenin sonucunda 5G hizmetini ABD'de 5 Aralık'ta kullanıma açmayı hedefliyordu. Ancak havacılık sektöründen gelen tepkilerle aktif hizmetin başlangıcı 5 Ocağa ertelenmişti. Havalimanına yakın bölgelerde 5G frekanslarının uçakların yerden yüksekliğini ölçen altimetrelere müdahale edebileceği endişesi tepkileri iyice artırdı ve GSM operatörleri 15 gün daha ertelemeyi kabul etti. Ancak 19 Ocak'ta 5G hizmeti yeni getirilen kural ve kısıtlamalarla kesin olarak başlayacak. FAA bu sürede hava yollarına uçakların ABD 5G C-band ortamında doğru ve güvenilir olduğunu kanıtlamış altimetrelere sahip olmasını da zorunlu hale getirdi. FAA 5G'nin güvenli bir şekilde dağıtıldığından emin olmak ve tüm havalimanlarında uçuş kesintisi riskini sıfırlamak için havacılık şirketleri ve telekomünikasyon operatörleriyle çalışmaya devam edileceğini de açıkladı.
İtalyan medyası Lufthansa'nın Ekim 2021'de faaliyete geçen İtalya'nın yeni ulusal havayoluna yatırım yapmak istediğini yazdı. Lufthansa grubunun ita Airways'in %15 ila %40 hissesini alması için görüşmeler yapıldığını iddia etti. ita Airways yönetiminin Lufthansa grubuyla işbirliğine ilgi duyduğu, İtalyan bayrak taşıyıcısının prensipte buna açık olduğu belirtiliyor. Eğer bu yatırım gerçekleşirse bünyesinde Lufthansa, Swiss, Avusturya Hava Yolları, Brüksel Hava Yolları gibi şirketleri barındıran Lufthansa grubu bünyesine katılacak olan ita Airways, network ve filo büyümesinde Lufthansa grubunun imkanlarından yararlanabilecek. İtalya, Lufthansa'nın ABD'den sonra en büyük ikinci uluslararası pazarı olması nedeniyle çok önemli. İtalya'da Lufthansa'nın yatırım yaptığı ilk havayolu İTA değil, küçük bölgesel İtalyan taşıyıcısı Air Dolomiti, halihazırda Lufthansa'nın tamamına sahip olduğu bir yan kuruluş durumunda. Bu şirket Lufthansa'ya Almanya'daki büyük merkezlerden İtalya'ya bağlantılı uçuşların çok ötesinde bir şey veremiyor. Tarihsel olarak Lufthansa'nın İtalya'daki en büyük mücadelesi Alitalia ve Air France KLM'in dahil olduğu SkyTeam'le rekabet etmek oldu. Alitalia SkyTeam ittifakına aitti ve ita Airways de SkyTeam ittifakına katıldı. ita Airways'in Air France KLM ve Delta gibi ittifak ortaklarıyla işbirliği yapmasıyla Lufthansa özellikle uzun menzilli uçuşlar için biraz geriye düştü. Dolayısıyla Lufthansa ita Airways'e yatırım yaparak İtalya'da azılı rakiplerinden daha fazla pazar payı elde etmeye çalışacak. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın. Paylaştığımız tüm bilgiler ve çok daha fazlasına web sitemiz ve sosyal medya hesaplarımızdan ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.